Merhabalar değerli müşterilerimiz, değerli kaptanlarımız. Aracımız 0 DAF ve aracımıza park tavan kliması montajı yapıldı. Müşterimize hayırlı olsun. Yabancı müşterimiz. Ve ürünümüz hem seyir halinde hem park halinde çalışma özelliğine sahip. Akü koruma sistemi mevcuttur. Kompresörlü ve gazlıdır. İç aydınlatma LED iç aydınlatmaya sahiptir. Uzaktan kumandalı. Özel üfürme panellerimiz var. Güçlü ve etkili soğutma. Ve bir yıl garantilidir ürünlerimiz. Sizler de bu ürüne sahip olmak istiyorsanız kamyontıryedekparça.com kamyontıryedekparça.com üzerinden siparişlerinizi verebilirsiniz. Tüm Türkiye gönderimimiz vardır. 0552 327 28 27 ve görmüş olduğunuz gibi montajı çok kolaydır arkadaşlar. Montajı çok kolay. Sunroof olan tüm araçlara uyumludur. Üfürme panellerimiz görmüş olduğunuz gibi. Etkili ve yüksek soğutma özelliğine sahip klimalarımız bir yıl garantilidir. Değerli müşterimize hayırlı olsun. Kamyontıryedekparça.com 0552 327 28 27.